19 Ocak'ta yapılan kongrede tekrar il başkanı seçilen Mustafa Keskin yeni yönetimiyle makam koltuğuna neredeyse hiç oturmadan sahada çalışıyor. Yaşlı ve hasta ziyaretlerine önem veren Başkan Keskin esnaf ziyaretlerini de ihmal etmiyor. Düzce'de görev yapan sivil toplum kuruluşları ve derneklerle de sık sık bir araya gelen Keskin yaptığı istişarelerle vatandaşın nabzını tutuyor. Hafta boyu Düzce'de bulunan AK Parti Bölge Koordinatörü Ali İnce ile birlikte özellikle Cumhur İttifakı'nın MHP'li belediyelerini ziyaret ederek başkanların taleplerini dinleyen Keskin, Cumhur İttifakı'nın bağlarını da güçlendiriyor. Her kesimden insanlarla bir araya gelerek fikir alışverişinde bulunan, sorunları dinleyen ve çözüm noktasında yardımcı olan Keskin'in bu kucaklayıcı tavrı AK Parti içinde olumlu karşılandığı gibi halk arasında da siyasette özlenen ve beklenen tablo olarak değerlendiriliyor. Önceki dönemlerde yaşanan tartışma ve gerginliklerin tamamen ortadan kalktığı ve insanları dinleyen, sorunlarına çözüm üreten bir dönemin başladığı AK Parti Düzce İl Teşkilatı'nda Başkan Keskin ilçe teşkilatlarıyla da sürekli irtibat halinde. Sık sık ilçe başkanları ve yönetim kurullarıyla bir araya gelen Keskin, istişareler yaparak tüm birimleri oyunun içinde tutuyor.